Hoş geldiniz Celal amca.
Kızım abin nerede? Getirmedi mi hala kirayı? Söylemedin mi dün geldiğimi?
Söyledim de
Peki kızım peki.
Celal Bey, hoş geldiniz.
Hoş geliyoruz ama boş gidiyoruz hep Ferit. Ne olacak bu işin sonu de bakalım hele.
Haklısınız, bayağı gecikti ama...
Sen buna gecikme mi diyorsun be? 3 ay oldu, 3 ay. Yok durumumuz zor, yok bugün vereceğiz, yok yarın. Çocuk oyuncağı değil bu. Ya borcunuzu kapatırsınız en kısa zamanda ya da ben yapacağımı bilirim. Seni gördüğüm iyi oldu Ahmet abi. Ben de senin eve gidiyordum.
Hayrola Celal? Niye bağırıp duruyordun çocuğa?
Ahmet abi, sen kefil oldun. Sudan ucuza verdim evi kiraya. Ama bu çocukların ellerinde avucunda bir şey yok ki. Anaları öldüğünden beri kira mira da yok.
Hayrola? Niye böyle oldu acaba?
Ben bilemem. 3 aylık kira var. Kefil sensin madem. Bak bir çaresine.
Merak etme Celal. Bakarız bir çaresine.
Hadi bakalım. İnşallah.
Merak etme, iyice ısınırsın şimdi.
Sağ ol abi.
Öyle acıktım ki, şunu halledeyim de bir şeyler yiyelim.
Ben sen gelmeden bir şeyler hazırlayayım dedim ama baktım hiçbir şey kalmamış.
Annemden gelen para da çoktan bitti. Ne yapacağız şimdi?
Biraz un olsaydı poğaça yapardım. Gülme abi, annemden görmüştüm.
Ahmet amca, hoş geldin. Buyur geç.
Hoş bulduk Ferit. Bir yardım etsene bana. Şu kömürü de alsana içeri.
Hoş geldin Ahmet dede.
Hoş bulduk güzel yavrum benim.
El öpenlerin çok olsun.
Zahmet ettin Ahmet amca. Bu kadar şeye ne gerek vardı?
Yok, ne zahmet oğlum.
<laughs>
Nasılsınız bakalım çocuklar? Bir yaramazlık yok inşallah.
Sağ olun Ahmet amca. İyi sayenizde. Hakkınızı nasıl öderiz bilmem.
Hakkın varsa helal olsun. Ama sen pek iyi görünmüyorsun Ferit. Bir sıkıntın mı var?
Ne sıkıntımız olsun Ahmet amca. Şükürler olsun ki sizinle karşılaştık. Yoksa yaşayacak evimiz bile olmazdı belki. Şu an okula devam edebiliyorsam hepsi sizin sayenizde.
Estağfurullah oğlum. Vah garipler. Durumlarını söyleyemiyorlar bile. Evde yapacak birkaç işim var benim, kalksam iyi olur. Bir derdiniz olursa çekinmeden söyleyin bana, tamam mı?
Sağ olun. Allah razı olsun.
Hadi bakalım, gel bakayım. Oh, hadi, hadi sağlıcakla kalın bakalım.
Hı hı.
Güle güle.
Güle güle.
Şuraya bak abi, bir sürü yiyecek almış Ahmet dede.
Hadi o zaman. Önce sobayı yakalım, sonra da yemek hazırlarız.
Ya Rabbi, sen güç kuvvet ver ki şu çocuklara sahip çıkabileyim. Çocukları buraya alsam ama kızımla damat gelirler yakında. Ev onların evi. <clears throat> Olmaz.
Kira yetmezmiş gibi harcın zamanı da geldi geçiyor. Yatırmazsam atılırım okuldan. Daha eve yiyecek getiremiyorum. Nasıl bulurum bu kadar parayı? Of Allah'ım, ne yapacağız biz? Ne oldu Nimet? Neden ağlıyorsun kardeşim?
Annem geldi aklıma abi. Onu çok özledim ben.
Biliyorum ama sabretmemiz lazım. Hem annem bizim ağlamamızı istemezdi. Sen ağladığın için üzülüyordur şimdi. Onu üzmek ister misin?
İstemem ama aklımdan çıkmıyor ki abi.
Hı hı.
Gözümü kapasam hep gözümün önünde. O olsaydı diyorum. Hiç bize sıkıntı çektirmezdi.
Doğru, çektirmezdi. Zaten son nefesine kadar da bize hiç sıkıntı çektirmedi. Biz kimseye muhtaç olmayalım, okuyalım diye. Şimdi biz bu sıkıntılara dayanmazsak, sabretmezsek onu üzmüş olmaz mıyız? O yüzden de ağlamayacağız artık. Tamam mı? Dayanacağız kardeşim, anlaştık mı? Hadi şimdi uyumaya çalış.
Allah rahatlık versin abi.
Sana da.
Ya o kadar çalıştım yine 40 almışım.
Hı hı, ben de hiç zorlanmadım.
Arkadaşlar, anatomi sınavının sonuçları açıklanmış. Bir bakın isterseniz.
Hadi bakalım.
Ay, bilmiyorum ya, ne bileyim ben.
Hadi bakalım.
Daha çok çalışmak lazım herhalde. Ya da bu adamın soruları bir tuhaf.
Bilmiyorum vallahi.
Hadi çıkalım şuradan.
Tamam çıkalım.
Ferit tebrikler, 95 almışsın. Ferit, ne oldu? Neyin var? Bir şey mi oldu?
Buyurun.
Buyurun.
Allah bereket versin.
Sağ olun.
Celal'le anlaşırız herhalde. Her gün ufak ufak bir şeyler versem yavaş yavaş kapatırız kirayı. Kabul eder mi ki acaba?
Kolay gelsin Ahmet amca. Nasılsın?
Allah'a şükür Arif. Nereye böyle?
Arkadaşıma ders çalışmaya gidiyordum. Oraya kadar beraber gidelim istersen. Sana da yardım etmiş olurum.
Sağ ol evladım ama ben o sokağa girmiyorum hiç. Yolu çok bozuk, yeni yapılıyor. Araba zor gidiyor orada.
Peki Ahmet amca. Yarın okulumuz tatil. Sana yardım ederim biraz, olmaz mı?
Olur evladım. <laughs> Hadi dersinden kalma şimdi sen. Allah zihin açıklığı versin.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Hayırlı işler.
Buyur delikanlı.
Ben öğrenciyim de akşamları çalışabileceğim bir iş arıyorum. Eğer yardımcı olabilirseniz.
Kusura bakma kardeş. Burada iş yok.
Ya, peki sağ olun. İyi günler.
İyi günler.
Aç bakalım. Hadi Allah şifa versin.
Sağ ol Ahmet dede.
Ahmet amca hoş geldin.
Sen de hoş geldin Ferit. Gel bakalım, otur şöyle. Bak evladım, bunu söylemek zor ama nereden başlasam? Anlıyorum, artık evin reisi sensin. Ve sorunlarını yansıtmak istemiyorsun. Gururun güzel ama bazı şeyleri tek başına yapman zor. Diyeceğim, benimle paylaşın bu sorunlarınızı. Mesela şu kira borcu. Celal söyledi bana.
Kusura bakma Ahmet amca. Seni de mahcup ettik.
Mahcup olmadım. Üzüldüm. Sadece bunu bana söylemediğiniz için üzüldüm.
Artık bütün bunlara gerek kalmayacak Ahmet amca. Ben okulu bırakmaya karar verdim. Bir iş bulup durumumuzu düzeltmekten başka çare yok.
Okulu bırakmak da ne demek Ferit? Olmaz öyle şey.
Harcımı bile yatıramıyorum Ahmet amca. Eğer 2 gün içinde yatırmazsam atılacağım zaten.
Ne kadar senin harcın?
90.
Tamam Ferit, ben bir çare düşüneceğim. Okulundan ayrılmana göz yumamam.
Ahmet amca zaten sana yeterince yük oluyoruz. Ne zamana kadar sürecek böyle? Elim kolum tutarken bu yaşta senden medet ummak hiç de doğru gelmiyor bana.
Ben size doğrusunu söyleyeyim. Allah'ın bana kuvvet verdiği sürece sizin yanınızda olacağım. Benim artık hayatta bundan başka amacım yok. Harcı da kirayı da düşünmeyin artık.
Ama Ahmet amca...
Tek kelime daha duymayacağım. Bir daha da sıkıntınızı gelip söylemezseniz darılırım ona göre.
Canım dedeciğim.
Canım kızım.
Allah senden razı olsun Ahmet amca.
Hadi bakalım, Allah'a emanet olun.
Güle güle Ahmet amca.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Abi. Ahmet dede mutlaka bulur o parayı. Üzülme sen.
Nereden bulsun Nimet? Bilirim kenarda köşede para tutmaz. Cömertçe dağıtır fakire fukaraya. Bir günde nasıl bulsun? Nasıl?
70 liradan 3 kira 210. 90'da çocuğun harcı 300. Malların yarısını birden satsam anca çıkar. Bir günde ne kadarını satabilirim ki? Allah'ım dara düştüm ya Rabbi. İmdat eyle. Sen öksüzün, yetimin elinden tutansın. Kimsesizlerin kimsesizsin ya Rabbi. Hayırlara sevk eyle bizi Allah'ım. Hadi bismillah. Araba nerede? Aman Allah'ım burada da yok. Çalmışlar.
Ahmet amca bir şey mi oldu?
Çalmışlar Arif. Arabayı çalmışlar gece.
Tüh. Buraya da mı gelmişler? Dün gece çete gibi bütün mahalleyi gezmişler. Açıkta ne varsa almışlar.
Hay Allah. Bugün olmasaydı bari.
Araştırırız Ahmet amca. Birkaç gün içinde yeni bir araba buluruz sana. Dert etme.
Benim bugün satış yapmam lazım Arif. Feritler zor durumda, çok para lazım onlara.
İyi de araba olmadan...
Mevlam ne eylerse güzel eylermiş. Bunda da vardır bir hikmet deyip çıkarım yola.
Ama nasıl?
Buluruz bir çaresini. Allah büyüktür.
İyi. Ateşin gittikçe düşüyor. Şunu da koyalım. Bir şeyin kalmaz.
Abi, hem senin için hem de Ahmet dede için hep dua ediyorum. Allah sesimi duyuyordur değil mi?
Tabii Nimet, tabii. Allah her şeyi işitendir.
Ah. Ah.
Nayloncu! Nayloncu geldi. Leğenlerim var nayloncu. Nayloncu.
2 saat oldu bir tane satamadık Ahmet amca.
Akşama daha var. Şu yukarı mahalleye bakalım bir de hadi. Nayloncu! Nayloncu!
Nayloncu!
Nayloncu, kaplar, leğenler, plastikler, nayloncu
Nayloncu!
Nayloncu gel bakalım gel gel.
geldi. Geldim abla. Heh. Buyurun.
Ne kadar bu?
5 lira.
Oo, çok pahalı. Dükkanda da aynı fiyat kalsın.
4 lira olsun bacım, siftah ederiz.
İstemem, vazgeçtim, kalsın.
Sen bilirsin. Nayloncu!
Nayloncu! Nayloncu!
Naylonlarım var.
Nayloncu!
Nayloncu! Naylonlarım var. Nayloncu! Nayloncu geldi, nayloncu. Naylonlarım var. Nayloncu. Kovalarım var, süpürgelerim var, nayloncu.
Evet sen biliyorsun.
Naylon var hanımlar, alır mıydınız?
Ay yok sağ ol, sağ ol, istemeyiz. Yok daha yeni aldım.
Canınız sağ olsun.
Hadi ya.
Nayloncu! Nayloncu geldi.
Nayloncu!
Hadi oturalım biraz.
İp var mı?
Var.
Ne kadar?
İkisi 1 milyon.
Al canım.
Aferin Arif. Siftah yaptık sayende.
<laughs>
Aferin.
Allah'ım, ne olur yardım et bize. Abimin okuldan ayrılmasına izin verme. Ahmet dedeye yardım et Allah'ım. Ne olur Allah'ım. Aa.
Ahmet amca. Galiba bugün semt pazarı kuruluyordu. Satıcı olmaz pek. Bizim o taraftaki meydanı çıksak diyorum. Kalabalık orası.
Öyle yapalım. Gel buradan gidelim. Hem kestirme hem de işlek.
Bakar mısın? Bu kaplar ne kadar?
Takımı 5 lira bacın. Buyurun bakın.
Sen ne yaptığını sanıyorsun be adam?
Sadece satış yapıyorduk.
Satış yapıyormuş. Biz burada kira ödüyoruz. Vergi ödüyoruz. İşportacıya kaptırmayız müşteriyi.
Ama...
Giremezsin bu sokağa. Hadi defolun buradan.
Hay Allah. Meydana çıkan yollarda pazar kuruludur değil mi? Oradan gitsek pazarcıya ayıp olur.
Arka taraftan gidelim o zaman Ahmet amca.
Hadi bakalım.
Üzülme be Ahmet amca. Olmazsa kapı kapı çalıp satarız bunları.
Akşam ezanı da okunmaya başladı. Allah'ım şu ezanların yüzü suyu hürmetine yardım et ya Rabbi.
Kardeşim evime nereden gideceğim? Çeksene şu arabanı.
Abi bozuldu işte, ne yapayım?
Bir tamirci çağır kardeşim. Şuraya bak. Zaten önce üç araba dolu. Adım atacak yer yok. Hastası olan ne yapacak ha?
Tövbe estağfurullah. Ne oluyor böyle?
Kaldı hadi şurada bir ev yaptı ne olacak?
Bütün yollar kapalı.
İtfaiye nasıl geçecek? Bu ne sorumsuzluk ya?
Hayırlara çevir ya Rabbi. Bu sırtımızdakilerle geçemeyiz buradan.
Hadi kardeşim hadi ya.
Gel Arif, gidelim.
Ahmet amca, sen bu sokağı kullanmıyorsun ama başka çare de kalmadı meydana çıkmak için.
Araba var diye girmiyordum. Kısmet bugüneymiş. Hadi bakalım.
Ben ne derim o çocuklara şimdi? Ümide saldım, beklentiye soktum zavallıları. Bu sözün altında ezilmeme müsaade etme Allah'ım. Nayloncu! Nayloncu geldi. Leğenlerim var, naylonlarım var. Nayloncu! Nayloncu!
Nayloncu dede. Hay Allah, duymuyor.
Nayloncu!
Nayloncu.
Ahmet amca, Ahmet amca. Camdaki teyze seni çağırıyor.
Buyur kardeşim, ne lazımdı?
Çok şükür bir şey lazım değil ama. Sen nayloncu Ahmet dedesin değil mi?
Evet benim.
Allah gönderdi seni bana. Günlerdir bu camda seni bekleyip duruyordum. Geçmedim bir türlü.
Hayırdır inşallah.
Ayaklarım tutmuyor, aşağı inemiyorum. Kusura bakma. Ama duydum ki sen yoksul öğrencilere yardım ediyormuşsun. Karınca kararınca ben de bir şeyler koyduydum kenara. Allah rızası için ulaştırır mısın bunları da yerine?
Elbette. Elbette ulaştırırım. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Allah razı olsun senden hanım.
Cümlemizden. Hadi hayırlı işler.
Sağ ol bacım. 100, 200, 250, 300.
300.
300 lira var burada. Tam çocukların ihtiyacı kadar. 300 lira. Allah'ım sen ne büyüksün. Sen ne büyüksün ya Rabbi. Sana şükürler olsun. Şükürler olsun Allah.
Ahmet amca bunlar... Allah razı olsun senden. Allah ne dileğin varsa versin inşallah. Ama bir günde kazanmış olamazsın bunları. Yoksa bir şey mi sattın Ahmet amca? Nereden geldi? Nereden buldun bu kadar parayı?
Ne bulması Ferit oğlum? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben yetimin kefiliyim buyurmuyor mu? Biz bir yola sevk edildik. Sizin için hazırlanmış parayı aldık geldik. Şimdi bulan mı, bulduran mı? Hangisine minnet edelim? Değil mi Arif?
İyi de araba olmadan.
Mevlam ne eylerse güzel eylermiş. Bunda da vardır bir hikmet deyip çıkarım ya. Allah'ım dara düştüm ya Rabbi. İmdat eyle. Sen öksüzün, yetimin elinden tutansın. Kimsesizlerin kimsesizsin ya Rabbi. Hayırlara sevk eyle bizi Allah'ım. Hay Allah. Meydana çıkan yollarda pazar kuruludur değil mi? Oradan gitsek pazarcıya ayıp olur.
Arka taraftan gidelim o zaman Ahmet amca.
Tövbe estağfurullah.
Hastalı olan ne yapacak ha?
Ne oluyor böyle?
Kaldı hadi şurada bir ev yaptı. Ne olacak?
Bütün yollar kapalı.
İtfaiye nasıl geçecek?
Hayırlara çevir ya Rabbi.
Buraya sınırsızlık ya.
Ahmet amca, sen bu sokağı kullanmıyorsun ama başka çare de kalmadı meydana çıkmak için.
Araba var diye girmiyordu. Kısmet bugüneymiş. Hadi bakalım.
Allah gönderdi seni bana. Günlerdir bu camda seni bekleyip duruyordum. Geçmedim bir türlü.
Hayırdır inşallah.
Ayaklarım tutmuyor, aşağı inemiyorum. Kusura bakma. Ama duydum ki sen yoksul öğrencilere yardım ediyormuşsun. Karınca kararınca ben de bir şeyler koyduydum kenara. Allah rızası için ulaştırır mısın bunları da yerine?
Bilirim. Ümmetinden yetimini öksüzünü sahipsiz bırakmazsın Allah'ım. Çok şükür sana. Çok şükür.